Merhaba arkadaşlar. En son bir ödev vermiştik. Sağ olsun birkaç arkadaş ödevi yazıp gönderdiler arkadaşlar. Elcan Şabedinli, Mahmud Ahundov, Atilla Gümüş, Muzaffer Demir arkadaşlarımız bu ödevi yapıp gönderdiler. Kendilerine teşekkür ettik, tebrik ettik arkadaşlar. Şimdi bu ödevi yazan Elcan Şabedinli'nin kodlarını size göstereceğim. Burada Sheet 1 diye bir sayfa tanımlamış. Ad, soyad, e-mail, doğum tarihi, bugün gönderilecek mesaj ve konu yazmış buraya. Ondan sonra kodlarına bakalım. E-mail gönder diye bir prosedür tanımlamış. Outlook ve Mail Object tipinde iki değişken. Burada LR ve HR diye iki değişken tanımlamış. Burada LR'nin ne olduğunu zaten şurada görüyorsunuz. Son satır. Ondan sonra HR nedir? HR bir döngünün değişkeni arkadaşlar. Buradaki satır sayısını bulmak için bir değişken. Ondan sonra ad, Kn konu, Msj mesaj, Dt tarih. Bu da bugünün tarihini zaten hepsini açıklamalarını yazmış sonlarına. Bunların ne olduğunu açıklamış. Öncelikle burada son satırı bulmuş. Burada DT'de bugünün bugün ve yani gün ve ayı bulmuş burada. Konuda Sheet 1'deki G2 hücresi. Sheet 1'deki G2 hücresi konumuz. Ondan sonra burada mesajda Sheet 1'deki F2'dir. Sheet 1'deki F2 yani şurası ve şurası konumuzdur. Şuranın içerisinde iki tane etiket tanımlamış. A, D, D, T diye kare içine alındığı zaman bu etiketleri tanımlamış. Etiketleri de replace konu değişkeni ile şu A hücresindeki değeri gelmiş şuraya almış. Ondan sonra yine mesaj içerisine de yine etiketlerden şunu almış arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bu şekilde tanımlamalarını yazmış. Ondan sonra Outlook diğer bir application tanımlamış. Onu Outmail oluşturmuş ve burada işte to kime, şu C'deki kişiye, konu Kn, işte mesaj gövde mesaj, ondan sonra send diye mesela bu send'i açıklama satırı koyalım buraya.
Ve bu şekilde yazmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben videonun altına bu kodları yapıştıracağım. Gönder dediğim zaman gördüğünüz gibi mesaj bu şekilde. Bakın to buna, konu burada, açıklama burada. Ve ben bu send'i de kaldırmış olsam direkt de mesajı da gönderir arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Tekrar çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi mesaj mail olarak gitti. Kendisini tebrik ediyorum. Bu kodları bu videonun altına yapıştıracağım. Siz de aynısını yapıp aynısını yazabilirsiniz. Arkadaşlar inşallah bundan sonra derslere yine devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Elimdeki işten dolayı pek fırsat bulamıyorum video çekmeye. İnşallah en kısa zamanda güzel bir konuyla tekrar beraber olacağız. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.